Bir gelin adayımız, bir damat adayımıza çiçek götürdü elleriyle. Bakalım.
Ne yapıyorsunuz?
İyi best friend kardeşim. Sen ne yapıyorsun arkadaşım, canım arkadaşım?
Çiçek getirdim. Kanka ben pembe çiçekleri çok seviyorum. Hep görünce kulağıma falan takıyorum ya. Ben de Emre'ye getirdim o yüzden.
Emre, bir bayandan bir erkeğe çiçek.
Evet.
Vay vay.
Jestin kralı bu.
Ya hoş geldin, ne haber?
İyi, senden mi?
İyi valla, ne yapıyorsun?
İyi vallahi çok sağ ol.
Hayırdır inşallah.
Emre ben pembe çiçekleri çok seviyorum, tamam mı? Hep gördüğümde kulağıma takıyorum.
Vallahi.
O yüzden ben de sana getirmek istedim. Biraz Melis'in çiçeklerinden falan derledim, topladım ama.
Aa, teşekkür ederim. Yani kadından ilk defa bir çiçek alıyorum. <laughs> Değişik bir duyguymuş.
Ya ben çok seviyorum pembe çiçek görünce kulağıma falan takıyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Şöyle dursun o zaman.
Yani görmeyecektim ben onu.
Vallahi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Vallahi
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Vallahi kardeşim Rabia.
Emre'yi
Teşekkürler çiçekler için.
Emre.
Evet, çiçek meselesinde en çok tecrübeli olan arkadaşımız Gamze'ye dönüyorum.
Ben hani bu anlatılmaz ama hani kocaman bir buket yaptırmıştım. Önce benim gözümü dolduracak.
Hatırlıyorum ben. Çelenk gibi bir şeydi ya. Hatırladınız mı Gamze'nin çiçeğini?
Çok büyüktü ve daha sonra yani buradaki başkasının çiçeğinden, başkasının hediyesi, çiçek orada duruyor.
Benden izin aldı ama.
Aldı mı?
Tabii.
Ama bence doğru değil çünkü başkasının bir hediyesi, eşyası başkasına gönderiyorsun.
Söyledim, saklamadım zaten.
Yani bu benim için hani çok samimi değil.
Fark etmez ki bu ya. O içinden geldikten sonra.
Ama Ay, içinden geldiyse o zaman çiçekçi dükkanı var, oradan
Spontane böyle hani olur ya,
Canım, şu an bu an o vardı ve ben görünce onunla paylaşmak istedim.
yaptırsaydı yani.
Beni mutlu eden bir şey pembe çiçek.
Yo, bana çok Yo, bana samimi gelmedi.
Ben de onunla da paylaşmak istedim.
Yok, başkasının hediyesini başkasına ikram etmek işte Akın'ın ayıyı başka bir sevgiliden alıp başka bir sevgiliye vermesine benzedi.
Sana samimi gelmemiş olabilir. Ona da söyledim, ona da söyledim zaten. Şimdi bunun ne alakası var Gamze Allah aşkına ya.
Yani. Yo, bana
Melis sanki benim eski sevgilim, aldım Melis'in çiçeklerini Emre'ye verdim. Ne alakası var?
Hani Türk filminde bir adam sinirlenince döveceği karakteri çağırıyor ya, bana getirin İbo'yu mu ne birini diyor da.
Ben yapmam.
Getirin ulan.
Yo, böyle yapmam.
Erkekler aralarında bir şey konuşuyor biz burada kaynatırken. Kim konuşuyor orada? Ne diyorsun?
Seda Hanım, herkes köşeye sıkıştığında bu aralar Allah razı olsun Akın'dan, Akın'ın yaptığı hatalardan sıyrılmaya çalışıyor.
Evet, herkes değil mi? Başta Kemal bir Akın'ı paçasından tutuyor. Bırakın Akın'ı makını şimdi.
Herkes, herkes.
Şimdi şu durumu değerlendiriyoruz. Sevgican, hangi motivasyonla topladın o çiçekleri? Bir de hakikaten bir salaş bir buketti. Bak ne güzel yapmış erkekler onu.
Yok, biz beraber yaptık onu Emre'yle.
Kime? Kim kim?
Yok hayır, o şeyin içine koymalıyım beraber.
Ha, o düzenlemeyi.
Evet beraber.
Çünkü öyle bir fena düzenlemişsin ki.
Ya
<laughs> Çiçekler her zaman güzeldir de.
şimdi şöyle Seda Hanım, ben pembe çiçek görünce çok mutlu oluyorum.
Bu da bir tüyodur.
Seviyorum yani.
Sevgican'a çiçek vermek isteyenlere.
Ya tüyo olsun diye değil. Ben de onları görünce mutlu oluyordum. Emre de mutlu olsun ya da mutlu olduğum bir şeyi onunla paylaşmak istedim. O yüzden ben de aldım, ona götürdüm.
Sonra da beraber çiçeklerle dekorasyon yaptınız.
Mutlu oldunuz.
Mutluluklar o zaman yani.
Ne dedi?
Mutluluklar o zaman diyorum.
Sen mutlu olmadın mı?
Sağ ol.
Herkese yani. Sen de var ya Adnan, yemin ederim var ya, sana bir şey demeye kalmıyor kardeşim ya.
Adnan ne dedi yine orada?
Fişnikçi işte.
Fişnik.
Ya bırak.
Seda Hanım her zamanki gibi 1,5
Son fişniğini duyamadım ben.
Son anda vazgeçtim Seda Hanım.
senedir kurtulamadım bu adamdan ya. Bu adamın dilinden kurtulamadım ya.
Söyle bakayım Ado.
Mutluluklar deyince ben biraz şey yaptım. Nasıl yani mutluluklar derken?
Artık sevgiliyiz gibi sanki anladı Adnan.
He, sanki hani mutlu,
Hayır, sana da
Yok canım.
bu saatten sonra
mutluluklar.
Hayır canım, öyle
mutluluklarımız
Tam tersini anladım
demiyor.
daim olsun.
ben.
Ben de tam tersi algıladım da onu oraya yormak istemedim.
Ben de tam tersi. O zaman sana da mutluluklar. Sen mutlu ol. Madem vermekten çiçeği mutlu oluyorsun. Öyle mi Emre?
Yok ya, o zaman mutluluklar <laughs> dedim sadece yani. Hani bu işten herkes mutlu olsun.
Demek ki benim dediğim anlamda demiş.
Hani bir sorun olmasın. İyi olun.
Niye sorun olsun canım?
Sıkıntı yok. Akıllı olun anlamında yani.
<laughs> Yuvarladım diyorsun.
Tabii, evet.
Şöyle yuvarlayıverdim meseleyi.
Yuvarlar.
Peki hadi ben gittim. Ya haftayı da noktalıyoruz bu arada, farkında mısınız? Bugün cuma.
Evet.
Haftanın birincileri, sevgili izleyicilerimizin birincilerini açıklayacağız. 5'er bin liranın sahibi ve elenmeyecek olan adaylarımızı. Sonra da yine geldi final. Ne çabuk geçiyor günler.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.